Merhaba, ben Berre Şener. İstanbul Bilgi Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Bu videoda girişimcilik adına ne gibi adımlar atmak istediğimi, hayallerimi ve Girivak'tan beklentilerimi anlatacağım. Kendimden bahsedecek olursam, Zorlu Holding bünyesindeki İmece platformunda sosyal inovasyonların üzerine çalışmalar yapmaktayım. Bilgi Üniversitesi Girişimci Kulübü'nde aktif olarak yer aldım. Bu serüvene başlamam için dönüm noktamda yaptığım üretim stajıyla gerçekleşti. Burada girişimcilik ve inovasyon adına çok şey gözlemledim, eksiklerimi fark ettim ve farklı perspektiflerden bakmayı öğrendim. Hayattan beklentilerim ve en büyük hayalim hayatın bana bir şeyler katmasının yanında benim de hayata bir şeyler katabilmem, insanların hayatına dokunabilmek, minik adımlarla engelleri aşabilmek ve o yokuşun sonundaki zirveye çalışarak ve çabalayarak çıkabilmek, geriye baktığımda da kendimle ve yaptıklarımla gurur duymak. Girişimcilik Vakfı'nın bu programına başvurma nedenim de budur. Sadece kendimi girişimcilik alanında geliştirmek değil, başkalarına da ilham olmak ve hayatlarını değiştirmek. Bunlardan öğrendiğim kadar onlara da öğretmek. Çünkü en etkili liderler takip etmeye hevesli olduklarımızdır, mecbur olduklarımız değil. Ben de etkili bir lider olmak istiyorum. Bu hayata bir kez geliyoruz ve başaramayacağımız hiçbir şey yok. Ben buraya tecrübe edinmenin yanı sıra başkalarını tecrübelendirmeyi öğrenmek için de katıldım. Tolstoy'un da dediği gibi, başkalarının hayatlarından ders alın. İnsan bütün hataları kendi yapacak kadar uzun yaşayamıyor. Bizi biz yapan, bizi gücüne veren şey, hata yapmaya cesaret etmek, risk almayı bilmek ve sürekli denemek. Benim girişimcilikte anladığım budur. Kendi sınırlarını zorlamak ve neler yapabileceğini keşfetmek, sürekli gelişmek, araştırmak ve çağının bir adım ilerisinde insan olmak. Aynı şeyleri düşünen aynı adımları atar ve aynı sonuçları elde eder. Benim hedefim farklı olanı elde etmek, araştırmak, denemek, uygulamak ve paylaşmak. Ayrılırken görülmemiş güzellikler ve büyük bir motivasyon bırakmak. Öğrendiklerimizin hayatımızda çok küçük yer kapladığını ve bu ömrü olabildiğince şey öğrenip öğretmeye adamamız gerektiğini düşünüyorum. Bunun için risk almak, denemekten vazgeçmemek, istemek ve en önemlisi inanmak gerekir. Elon Musk'ın da dediği gibi, onun gerçekleşmesini izleyebilirim ya da bir parçası olabilirim. Yapmamız gereken tek şey bunun bir parçası olacağımıza inanmak.